Bismillahirrahmanirrahim. İslami Merci Derneğimiz, mescidimiz Kasım ayında kentsel dönüşüme gireceğinden dolayı yıkılabilir kardeşlerim. Şimdi inşallah kardeşlerim bizler büyük bir yere geçmek istiyorduk biliyorsunuz. 50 bin hisseye bölmüştük. Bir hisse bedeli 200 TL idi. 10 milyon TL'ye büyük bir yer alacağız kardeşlerim. Üstüme almıyorum. Ben bir kuruş kendi cebime istesem isteyemem ama ümmetin işi olduğu için rahat rahat bu paylaşımı yapıyorum kardeşlerim. Sizleri seferberliğe davet ediyorum. İnşallah mescidimiz yıkılıyor. Allah'ın buyurduğu üzere mescitleri Allah'a iman edenler imar ederler, onarırlar. İnşallah kardeşlerim sizler de bu hisseye dahil olun. 200 TL bir hisse bedeli dileyen 10 hisse alır, 100 hisse alır, 1000 hisse alır. Buraları kardeşlerim inşallah beraber onaralım. Çevrenize paylaşın kardeşlerim, vesile olun. Zenginleri teşvik edin kardeşlerim. İnşallah bir mescidimiz, bir tebliğ merkezimiz olsun. Gençlere, yaşlılara, her insana hitap edebilelim kardeşlerim. Sizlerden hayırlı haberlerinizi bekliyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.